Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben sabah erkenden kalktım. Yola çıktım. Biz daha annemlerin oradayız. Bir gün yola çıkıyoruz. Ama gitmeden bir bakkala uğrayacağım. Çünkü gidemedim cumartesi günü Mevlüt'ten dolayı. Bakkala gidemedim. Şimdi bakkala gideceğim. Ondan sonra arabamızı falan hazırlayacağız. Sonra yola çıkacağız öğleden sonra. Şu anda Süleyman, herkes uyuduğu için ben dedim hemen gideyim. Ya, bakkal bir de yakın annemlerin, uzakta değil. Uzakta olmadığı için de yürüyerek gideceğim ama çok soğuk ve çok rüzgarlı. O yüzden dedim ben bir gideyim geleyim hemen. Size de göstereyim. Böyle bakkala geldim. Şöyle çekirdekler alacağım tuzlu. Ondan sonra şöyle devam bakalım. Şöyle neler alsak iyi. Fazla eksik bir şeyim yoktu ama birkaç bir şey alacağım hemen. Burada şöyle soslar var. Nar ekşisi falan var. Ama nar ekşim vardı. Şöyle kahvaltılık şeyler alacağım. Şu peynirlerden alacağım. Çünkü Süleyman seviyor şunları. Evet. Şöyle Antep peyniri alıyorum ben arkadaşlar. Çünkü Süleyman'ın hep sevdiği şeyler. Çünkü Süleyman peynir çeşitlerini çok seviyor. Şöyle devam gidelim. Peynir, yoğurt. Arkadaşlar şöyle sucuk aldım. Biz bunu kullanıyoruz. Sucuk pastırma. Böyle güzel oluyor. 3.49'a oluyor. Bir de şöyle sarımsak falan aldım. Şöyle göstereyim, sarımsak tozu. Şimdi şöyle turşu şeyleri var, onlara da bakacağım. Eksiklerimi sadece alacağım çünkü evde çoğu şey var. Evet, bir de şöyle kabak çekirdeği falan alacağım. Çekirdek aldım ama bulamadım. Merra'yı kullanıyoruz çünkü biz. Hangisi? Ürgüp. Biz Nevşehirli olanı alıyoruz. Nevşehir. Şöyle Nevşehirli alıyoruz arkadaşlar. Böyle tuzlu kabak çekirdeği. Onu da alalım. Sonra bakalım devam. Evet, şimdi alacağız şöyle salatalık 3.99, domates. Şöyle içeri doğru bir girelim, değil mi? Evet, şöyle biber alalım. Değil mi? Şöyle bakalım. Şöyle dolmalık da biber alayım. Bunlar güzel oluyor. Bunu öyle seçelim. Arkadaşlar ben şimdi alışverişimi yaptım. Arabaya da şöyle koydum. Sonra arabaya yerleştirirken düzelteceğiz. Çünkü şu an çok yağmur yağıyor.
Değil mi? Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz şimdi yola çıktık. Otobana da çıktık. Değil mi Yiğit? Yiğit. Hele ya. Yiğit bir şeyler yiyor. Evet, Yiğit'in keyfi yerinde. Onun keyfi yerinde yani. Gördüğünüz gibi arabam da dolu. Eve gittiğim zaman size göstereceğim arkadaşlar. Hani neler aldık, hani neler var. Fazla alışveriş bir şey yapmadım. Sadece bakkaldan bir de işte gelen gidenin hediyeleri vardı. Allah razı olsun herkese. Teşekkür ederiz. Çok yağmur vardı annemlerin oradan çıkarken ama şu an hani o kadar yok. Hava şöyle gördüğünüz gibi burası kuru. Yağmur falan bir şey yok. Kullanıyor, kahvesini içiyor. Bir de kendimize şöyle yolda için hani kahve yaptık. Şöyle benim şöyle gördüğünüz gibi kahve hani şey şekil yaptım. Ne yaptık? Bugün işte hemen kahvaltı falan ettik. Saat şu an 2. Biz geç çıktık. Kahvaltı ettik. Annemgile biraz yardım ettik. Yapılacak işler vardı arkadaşlar. Onları hallettik. Sonrasında da dedik kahvaltı falan yaparken biraz sohbet ettik. Arabayı yükledik. Yola çıktık. İnşallah eve gittiğimizde de görüşeceğiz. Şimdi Yiğit de burada oynuyor. Sonra evde bol bol sohbet edip konuşuruz arkadaşlar. Çünkü yol süreci başka bir şey yaptığımız yok. Yani fazla bir şey de yapmadık. Zaten biliyorsunuz hani mevlüt vardı. O yüzden burası da birden güneş açtı, görüyor musunuz değil mi? Güneş açtı ve parlıyor şu an. Şöyle arabada tüm güneş yiyor gördüğünüz gibi. Annemlerin orada çok yağmur vardı. Aşırı yağmur yağdı. Bir de otobanlar kapalı için çok dolandırdı bizi. Yani Duisburg yolundan çıkana kadar buraya bayağı bir sürdü. Ama yapacak bir şey yok. Olsun, sağ salim eve gidelim kazasız belasız. Çünkü yarın yeni Kindergarten var. Bir de ben bunların hepsini yerleştireceğim ama yerleştirmeden önce size tabii göstereceğim neler var diye. Bir de annemler et falan kestirmişlerdi. Onlardan falan verdiler. Yiğit'e simit falan aldık hani buzluk için. Çünkü burada kartonla alabiliyoruz. Hani Yiğit simiti sevdiği için. O yüzden de arkadaşlar, değil mi? Yiğit ne yapıyor? Hı? Ne yapıyor? Yiğit'e telefon verdik oyun oynasın diye. Artık arkadaşlar ileriki zamanda evde birazdan görüşürüz inşallah. Akşama doğru nasip olursa ben de o arada kahvemi devam edeceğim. Böyle kahve bardakları almışım. Bunlar böyle kapaklı. Hani dökülmemesi için üzerimize. O yüzden şimdi biz yola devam edelim. Ondan sonra gene görüşürüz.